Merhabalar. Sunuma çıkmadan içeride çok düşündüm ne desem diye. Sonra kendi kendime dedim ki sunumu düşünen kahraman olamaz. Yer yatağı skecimiz gelecek, sevilen bir skecimiz. Hatırlamayanlar için Begüm'ün sürekli Buse, Buse dediği skeç. Fikri ve ailesi sürekli yeğeninin evinde kalıyordu. Bu sefer yeğeni Fikrilerin evine köye geliyor. Cemile Çiğdem Canyurt ve Cihan Talay yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Kalkın hadi. Sabah kalkın hadi. Hadi. Buse.
Buse mi geldi?
Buse mi geldi? Hemen tıraş olmam lazım.
Sana ne oluyor lan?
Ya bırak bırak bırak. Sonra okula gideceğiz. Adam burada bu sıra
Ne diyor?
Of ya, kandırmış bizi. Buse gelmemiş. Sen niye benim hayallerimle oynuyorsun kadın?
Lan oğlum ne hayali lan? Seni var ya şuraya bir sererim, bir 80 uzanırsın ha.
Bir çıkar da 80 zor Anıl abi. Hem boş yapma, acı çekiyorum burada, anladın mı?
Ya bebeğe bak ya, acımı sahipleniyor yenge. Zaten ayrılmışım, acı çekiyorum, üstüme geliyor ya.
Ya bırak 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 gitme.
Ha tamam. Aa ben seni anlamaya başladım. İlk defa anladım biliyor musun?
<laughs> Anıl abi sen gittikçe bize benzemeye başladın ha.
Allah korusun.
Günaydın, günaydın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla günaydın. <laughs> Haydi bakalım. Al oğlum, çok sıcak ekmek getirdim vallahi. Anıl, Anıl, Anıl.
Amca?
Oğlum verdiğim paranın üstüyle de kendime çikolata aldım ha.
200 liranın üstüyle mi?
He, birkaç kilo aldım oğlum. Kızmadın değil mi?
Ha yok amca. Ne olacak canı sağ olsun ya. Aylardır ben burada kalıyorum.
Aslan yeğenim benim de.
Kahvaltıyla elinde olan şey yapın ha.
Ne yapalım?
Kahvaltı, kahvaltı, kahvaltı.
Ha.
Bu sefer ben de anlamadım.
Tamam ben bir elimi yüzümü yıkayayım da geleyim.
Ha?
Ben bir...
Yemin ediyorum var ya, çocuk senin dilini çözdü hanıma. O şimdi kaldırmış mı oldu şimdi sen orayı?
Ya bırak, bırak, bırak. Niye çocuk burada hiçbir yere gitmiyor, benim burada böyle çıktı.
Ya tamam, evet. 3 aydır burada, doğru. Evet. Ben de istiyorum gitsin ama çocuğun maaşını yiyoruz. Yarısı bizim maaşın ya.
Buse var diye Anıl abiye katlanıyordum. Artık Buse de yok. <laughs> Hayallerim yıkıldı. Acı çekiyorum anlasanıza.
Ahmet! Kasap et derdinde koyun can. Derdim de ulan. Kurban da yaklaşıyor ya. Biz bu çocuğun parasına kurban eti alalım. Gitmesin.
Ya Allah belanı versin Fikri.
Ya.
Ya çocuk burada ne oldu benim çıktı?
Yapıyorum yine taramalı tüfek gibi ya. Kadın tamam gitsin. Eyvallah. Karısına da yazıyorum bak. Her gün mesaj atıyorum. Bu çocuk bak başına bir şey gelecek. Bak mesajlara bak.
Bak, bak ben de her gün Buse'yi yazıyorum.
Geliyor.
Bak, bak.
Ne yazıyorum bakayım? Sen...
Kapat, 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 kapat.
Lan! Ahmet!
Ne biçim? Niye yazıyorsun böyle şeyler ha? Ne bu? Şuna bak ya, bir de Bihter diye kaydetmiş. Piç! Al şunu.
Yenge! Yenge! Yenge!
Ne var?
Ya Allah ne oluyor lan? Pardon. Yumurta var mı ya? Köy yumurtası yerdik yenge be.
Ya okula giderken oğlan haşladım onu.
Ne okul anne, okul kapandı, bitti bitti. Hatta.
Ya uzaktan eğitim yok mu, yok mu?
Bence yeterince uzam.
Ya bu çocuğun okumaya niyeti yok ya. Vallahi yok, billahi yok. Anıl.
Amca.
Anıl.
Amca.
Anıl sen bir konuşsan mı acaba? Seni dinler, seni örnek alıyor çocuk. Bir şeyler söyle çocuğa.
Ne diyeyim?
Oku de.
Oku Ahmet.
Sağ ol. Allah razı olsun oğlum. Sen olmasan ne yapardık kim bilir?
Fikri.
He. Sen olmasan mı? Şey olarak... Bu senin en son ne zaman konuştunuz oğlum?
Of amca bayağıdır konuşamıyoruz ya. Çok kötüyüm biliyor musun? Galiba Buse olmadan yaşayamam ben.
Anıl! Oğlum saçma sapan konuşma. Dün yengenle konuştunuz, o kadar sana dil döktü, tavsiyeler verdi. Hiç mi yani bu kıymeti değeri yok?
Ha ne dedi?
İşte şey dedi ya dün sana.
Ha tamam da yenge ben o şeyi nasıl yapayım ki?
Ya ben onu gerekirse çıkmayın.
Ha evet haklı.
Bunları bir düşün ama. Düşün bunları.
İnşallah Buse gelmiştir.
Tuttum. Nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun? Tuttum. Tuttum git. Tuttum. Nereye gidiyorsun?
Bırak, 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 bırak.
Bırakıyorum. Kapıyı aç.
Ya kapıyı açacak mı sapık piç. Ya hoş geldin ben diyor.
Aa, evde kalmış komşu kızı Fendi abla gelmiş. Hoş geldin.
Sen nasıl konuşuyorsun? Misafirle. Nasıl konuşuyorsun sen? Nasıl konuşuyorsun misafirle sen? Ahmet! Kızım kusura bakma, bu yengesiyle de nasıl konuşacağını bilmiyor. Hoş geldin Fendi'ye. Fendi'ye isim olur ya.
Suya gittiydim de bir uğrayayım dedim.
He. İyi yapmışsın kızım, sağ ol. Suya gitmişsin, susuz gelmemişsin vallahi. Bizim de suya ihtiyacımız vardı.
Ya Fikri kız kendini almışsın, bırak onu Fikri.
Fendi abla sen niye buraya gelmeden suya uğruyorsun?
Şey götürdü.
Yok yani, hayır buraya gelmeden gitsene. Hem buraya gelirken suyu taşıyorsun, hem buradan eve giderken suyu taşıyorsun. Çok salakça.
Ha doğru söylüyor Fendi abla. Niye yoruyorsun ki kendini?
Abla deme, lazım olur.
Niye lazım olsun?
Köylük yer burası. Merkeze giderken götür beni dersin belki.
Sen de sağ ol. Ben yürüyerek...
Sus! Yolda beni görsen. Hayırdır merkeze mi gidiyorsun diye sorsan. Sen evet desen atla götüreyim derim ama.
Sende araba yok ki.
Atla dedim zaten.
Ha. Atı mı var?
Kız otur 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 kahvaltı et işte Allah güzel güzel.
Heh.
Şuna bak, aralarını bunu ver, arası gitsin.
Aralarını yapalım.
Ya çakalım.
Ya bu kadın senin gençliğin ya. Bu çocuğun başını mı yakalım?
Ya ben de kapışım, ben de olsun ama ben yeter.
Abi sen konuşmaya başladın mı sen ta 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 konuşmuyorsun.
Ya ta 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 konuşalım, burama getirdim artık.
Nereye getireceğim? Nereye getireceğim?
Ya amca, amca niye bağırıyorsunuz? Bak Fendi abla aile içi huzursuzluk. Hadi sen evine git.
Sen mi korktun ben kalayım?
Ha Fikri, ya içeride kavga ederim, onu şey yapalım.
Ha.
Ahmet! Ben sen de hakim olayım.
Evet geç. Hakemlik yaparmışsın burada bilmiyorum. Oğlum cüzdanına falan dikkat et.
Anıl abi biz içerideyiz. Bir şey olursa imdat diye bağır. Duyarsak çok güleriz.
Ahmet! Seni topa koyayım mı sen? Ne yapayım sana?
Bakın Fendi abla.
Abla deme. Abla deme. Açıkça iş atıyorum sana hanım.
Oha ya ablacığım ben ilişki falan istemiyorum. İlişki falan bana ters. Ben gelemem öyle şeylere.
Ne istemediğinin ne kadar farkındasın.
İstemiyorum dedim ya.
İstemediğini çok güzel hissettirdin ya.
Ya yürü git lan.
Çok açık sözlüsün Anıl. Her şeyi apaçık ortaya döktün. İşte her şey tüm çıplaklığıyla ortada.
Ablacığım ne yapıyorsun sen ya? İyi bir şey söylemiyorum ben. Kendine gel.
Ne var ya iki sohbet edip kendimizi birbirimize açsak?
Ya sen köyde nasıl öğrendin bunları ya?
Spaget biliyorum açık.
Yapma. Oha ne yapıyorsun ablacığım? Bir şey olacak ya.
Hadi beni öp gideyim.
Ne öpmesi?
Hadi beni bir öp de gideyim.
Abla ne olursun ya.
İmdat! Benim iffetimle oynadılar. Yardım edin! Kimse yok mu amca?
Ne yapıyorsun lan manyak?
Yenge!
Hadi hadi giyinin ben bakmıyorum.
Namusumla oynadı yeğeni Fikri abi.
Anıl.
Yok amca vallahi öyle bir şey yok. Ben dokunmadım bile.
Hadi hadi Anıl abi sen kesin dokunmuşsundur. Buralarına, buralarına, buralarına.
Lan senin var ya.
Ya tamam tamam bırak bırak namussuz çocuklar ya.
Sağ ol yenge vallahi beni bir tek sen tanıyorsun.
Ya evlen olsun bitsin.
Ha,
Ne?
Oley düğün var. Bence gerdeğe erdeğe gidin.
Gelen mi?
O zaman Fikri abi ben abimlere söyleyeyim de akşam vakti istemeye gelin beni.
Ya ne istemesi amca bir şey yapsana ne istemesi?
Aha abimler duydu. Kesin seni alnının çatından vurmaya geldiler ben seni korurum.
Senin bir de abin mi var? Git ya. Gitsene ya.
Ahmet! Ahmet! Ay aa! Bir şey oldu çocuğa. Ahmet canım.
Kızım şey yapma, çok ciddi alma.
Kalk.
Ayağının kenarıyla böyle trivela yap, o kendine gel.
Nasıl? Böyle mi?
Ya trivela he, siktir et başı he gibi. Hadi. Tamam titriyor. Kalk. Kalktı mı?
Ha.
İşte böyle.
Oldu vallahi.
Verin oğlum.
Buse.
Dosya.
Buse.
Dosya.
Buse.
Dosya.
Ya yenge bir dakika.
Ya tamam konuşalım bırak hadi.
Anıl ne oldu sana böyle ya?
Her zamanki halim. Sen niye geldin?
Ben seni merak ettim. Bir de özledim ya.
Ne oluyor ya? Bu kim oluyor da benim nişanlımla böyle konuşabiliyor?
Nişanlım mı dedi bu?
Aha ortalık karışacak. İstersen bizim odaya geçelim Buse.
Ahmet!
Ya hanımefendi ben izah edeyim isterseniz. Biz az önce aile arasında Anıl'la bir nişan yaptık. Daha doğrusu Anıl nişan alıp ateş etti. Ah! Kalbimde vurdu beni namussuz. Siz ailede misiniz?
Canım ben eşiyim bizzat.
Evet eşim. Eşim.
Ya daha 2 dakika olmadan üstüne kol mu geçireceksin?
Ben yok öyle bir şey. Aşkım yok. Vallahi öyle bir şey. Ben hiçbir şey yapmadım. Uyduruyor ya.
Ya Anıl sana inanamıyorum ya. Bir şunun tipine bak. Bir de benim bir tipime bak. Yani bana tercih ettiğin bu mu ya?
Ya sen kendi tipine bak be!
Tamam.
Temas et.
Ne?
Bir dakika. Hayır. Hey! Hop! Haydi git kızım sen evine. Haydi ana şey yapalım orada. Tamam mı? Ben sana birini bulacağım. Sütçü olur mu?
Söz mü?
He, sütçü olur mu?
Seni çeşme başında yakalayacağım Buse.
Gel arangillere selam söyle efendi ya.
Aleykümselam.
Hadi kızım, haydi. Tüpçü de olur şey yapalım.
Ya Buse yanlış anlarsın diye vallahi kalbime iniyordu ha.
Ay yanlış anlaşılmayacak kadar çirkin.
Değil mi ya? Kızın tipi bir değişik değil mi?
Ben senden bahsediyorum.
Arada güzel şeyler de olmuyor değil Buse. Kendimi kastediyorum.
Sana var ya şimdi gelişine böyle bir kastederim sana.
Gel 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 şurada konuşuruz.
Gel buraya.
Bırak.
Dur orada dur. Dön. Yavaş dönme, hızlı birden dön. Ha tamam dur.
Tövbe tövbe. Buse, vallahi seni çok seviyorum. Gerçekten çok pişmanım. Değişeceğim ben. Söz veriyorum.
Evet Buse, senin için her şeyi yaparız. Söyle hangi dağ deliyim?
Şuna bak ya. İşi gücü delmekte piçin ya. Neyi deliyorsun sen?
Ya hayır, değişmene gerek yok Anıl. Yani hayır, ben senden değişmeni falan beklemiyorum. Ben içerideyken çok düşündüm.
İçeride?
Evde, salonda.
Ha.
Sen yokken çok düşündüm. Yani sensiz olmuyor Anıl. Senle de olması için benim seni her şeyinle kabullenmem gerekiyor.
Amcamlara rağmen.
Oğlum korktuysan sizi de açalım mı birer tane?
Ha yok, afiyet olsun.
Amcanlara rağmen. <laughs> Ya salak!
Aptal!
Gerizekalı!
Haydut!
Öküz!
Eşkıya! Gel buraya!
Fikri, hadi barışlar gitsin Fikri.
He baş. Salaklar! <laughs> Haydi bakalım aptal salaklar. Barıştınız artık. Siz haydi evinizde şey yapın bakalım burada.
Hadi biz o zaman odamıza geçelim.
He.
Odamıza mı? Odamız.
Odamıza. Siz zaten yer yatağına alışkınsınız. Onda yatarsınız, bir şey olmaz. Bir de şey, yenge.
He.
Yenge.
He.
Yenge.
He,
Bir yorgunluk kahvesi yaparsın değil mi? Şöyle ellerine sağlık şimdiden. Ahmet, sen de aşağıdan benim bavullarımı al gel. Tamam mı canım benim? Haydi aşkım gidelim.
Allah!
Aşkım dedi.
Yok oğlum.
Aşkım dedi. Aşkım dedi.
Ha, yenge.
He.
Yenge.
He.
Yenge.
Ne yapıyorsun lan?
Yok bir şey.
Ne olacak şimdi Fikri? Ya ne olacak şimdi Fikri? Sen o para gözleri bizim gözümüze girdi Fikri.
Ver gözünü seveyim, sen kendi gözüne baksana sen.
Ben böyle kızımı sıkırım Fikri.
Nerede olacak ya? Bırak gözünü seveyim. Bak senin yaptığın kaçıracağım yapma.
Bilmediğimiz bir dilde konuşan Begüm ve onu anlamaya çalışan insanların hikayesi. Yer yatağı nicedir yapmıyordu arkadaşlar. Güzel bir yer yatağı bu. Yeterince işler karışıyor mu bilmiyorum ama Begüm'ün tuhaf şivesiyle ilgili biraz doz fazla bile olsa bence şakalar orada çalışıyorlar. Evliya çok temiz oynamış. Ayşegül'ün son zamanlarda gördüğüm en değişik tip karakteri ve çok güzeldi bence. Yani skecin yeni şaşırtıcı unsuru olmuştu. Aferin Ayşegül, çok çok güldürdü beni Ayşegül. Çıkarken söyledi aleykümselam falan. Çok çok değişik yani. Sadece Ayşegül'de izleyebileceğimiz bir karakter bu. O açıdan önemli. Girişme, giriş, gelişme, karışma ve çözüm. Karışma bölümünde Ayşegül geliyor. İş çok karışıyor mu emin değilim. Oradaki bir düzleşme var ama onun dışında skecin geneli güzel, çok fazla sayıda reaksiyon alacak şaka var. Bu tipik bence yine seyircili bir oyunda seyirci buna zil çalar yani. Çünkü arada zaten sevdiği tipler var. Herkes bir alkışla başlıyor oynamaya. Hani bazen çok yorumlar geliyordu o zaman. Seyircinin sesi bizi işte bazen rahatsız ediyor anlamında şeyler geliyordu. Sonra arkadaşların hepsi yahu yanlış yapmışız. Meğerse seyirci ne kadar önemliymiş. Seyirci oyunun bir unsuru. Sadece kendi de oynuyor, oynatıyor da. Bakıyorsun ki orada reaksiyon gelmiyor, orayı hızlandırıyorsun. Reaksiyon gelen yerlerde duruyorsun, alkış gelen yerde duruyorsun. Dolayısıyla yani şu performans iyi bir ÇGH ile zil arasında bir şey. Ama buna seyirci payını da koyarak zili çalıyorum ben.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.